Kardeşlerim, abilerim, ablalarım hepiniz GEBLO ile AYŞO kanalına hoş geldiniz efendim. Parkur savaşında karşınızdayız. Ayşe hocam hoş geldin gülüm, dur. Ama dur gülüm.
Hoş buldum hayatım. Ne oldu?
Ama dur, beraber başlayalım.
<laughs> Tamam.
üç, iki, bir başla arkadaşlar.
Bir. Başla.
Parkuru hiç bilmiyoruz. Beraber çözmeye çalışacağız. Buradan giriş yok. Gülüm nereden geldin?
Aha buldum.
Ya ama sen daha önceden bunu oynadın mı?
Hayır. Aha. Beni takip etme.
Nasıl tek attın?
Hile, hile kesin hile.
Takip etme.
Seni takip edeceğim gülüm.
Aha.
Nasıl geçiyorsun ya tek desem böyle?
Bilmiyorum, bütün kapılar açık mı?
Aha ondan geçemedi.
Aha kapalı.
Allah'ım inşallah budur.
Aha.
Bu da değil. Bu da değil. Aha vallahi buymuş.
Uh. Çık önümden.
Aa canım gidiyor, canım gidiyor. Ayıp ediyorsun gülüm.
<laughs>
Ya nasıl tek atıyorsun? Sen bir, gülüm bir dursana, bir şey diyeceğim. Bir dur dur.
Yumruk atma. Yumruk atma. Vallahi.
Ulan nasıl tek? Aha buradan geçiş yok.
Lan ölür. Ama ne yapıyor?
<laughs>
Bak ölür müsün? Orada öl, yumruk atmak yok.
Tabii efendim.
Sen neredesin?
Ben geçtim.
Bot var yanımda. Allah kahretmesin.
<laughs>
Çıkış nerede? Bot.
Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Giriş nerede? Çıkış nerede? Ama sen bana yumruk attın, sayılmaz ki.
Sayılır gülüm. Savaşta her şey mübahtır. Bu bir parkur savaşı.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an haksızlık yapıyorsun. Bekle beni bak.
Yok gülüm.
Yumruk attım, ben geri düştüm.
Selamun aleyküm. Selam. Aa, lan! Ulan ben aşağı düştüm ulan.
Ne oldu? Oh iyi oldu sana.
Arkadaşlar yumruk atıp tekrardan Ayşe baştan başlattıracaktım ama beceremedim.
Oh kötü niyetle ben geçtim ki.
İyi murada erilmezmiş.
Aha.
Dınınıt. Ulan bot var şurada.
Sırat Köprüsü.
Keskin nişancı.
Ben onu atlatırım canım da o zaman.
Allah'ım Sırat Köprüsü'nden de bu kadar hızlı geçmeyi sen bize nasip eyle ya Rabbül Alemin.
Amin. <laughs> Ben geçiyorum.
Gülüm.
Beni mi takip ediyorsun sen? Gitme şimdi.
Gel ulan buraya. Lan keskin nişanı yersem çok fena moralim bozulur. Bir dakika gülüm, tamam. Bak bak bana yumruk atmaya çalıştın, arkaya düştün.
Canım.
Lan ne o? Oo.
Ay, ben de düştüm. <laughs> Aha, yerdeyim.
<laughs> Gülüm. Nasıl yani?
Yerde koşuyorum. Yerde koş.
<laughs> Sen öle, ölene kadar burada başlayamazsın.
Ne oluyor lan?
<laughs>
Ben nasıl öleceğim abi?
Gülüm bak şu karşıda bot var. Git şu karşıdaki bota bak, işaret, işaret atamıyorum ki sana. Oradan
Yere bakmaz ki o. Ben baga girdim.
buraya, oradan şuraya tutunursam, şuraya da tutunursam. Aha geçtim vallahi. Lan hayır hayır hayır, ne hesap?
<laughs> Gözümün <laughs> aynı anda öldüreceğiz birbirimizi.
E ben de ölmedim.
Gel.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Nasıl olacak o, ben öyle...
Ben buldum yolu.
Nasıl ya?
Buradan aşağı gideceğim galiba.
Yok be abicim, aha buradan şuraya. Allah'ım ya Rabbim bana sabır ver.
Yok.
Arkadaşlar sanıyorsam ben yaklaştım. Şatoyu görüyorum. Sağdan mı soldan mı, sağdan gitmek sünnettir dedim ve gittim.
Ben de sağa gitmek istiyordum ya.
Gülüm nasıl çıkacağız biz buradan?
Gel gel gel. Buldum yolu bak. Öndeyim.
Aman ne buldum ne buldum.
Aha.
He?
Yok yok şu taraf.
Aman o. <laughs> Gülüm ben geçtim. Hakkını bana helal edeyim misin?
Helal etmeyeyim.
Yemin et.
Yemin ediyorum ki geçtim.
Üstten mi yürüdün?
Yo eve gir, eve gir, şatoya gir.
<laughs>
Hain ateşi diyor, haine bak. Canım gidiyor. Burası ne? Buraya gireceğim. Ya böyle bir şey yok.
Tekrar labirentten.
Böyle bir şey yok. Aha.
Arkadaşlar Ayşe yengenize bir kıyak geçip çıkmasına izin verin mi oradan?
Ver tabii ki de.
Zınk!
Yavrum oha canım gitti. Yapma. Yapma.
<laughs>
Yapma git. Aha buradan giriş buldum.
Nasıl oradan giriş mi varmış?
Selamun aleyküm.
<laughs>
<laughs> Gel ulan buraya. <laughs>
Ya var ya hain domdomsun. Bir tankıma binseydim ya Allah aşkına ya.
Gel gel tamam, harbiden izin vereceğim, gel gülüm.
Ya yavrum git, inanmıyorum sana ya.
Ciddiyim, izin vereceğim. Sen hızlı gel ama.
Gelemiyorum işte. Zaten on saatte gelmesi, on saatte gitmesi.
Gel gülüm gel, harbiden bir şey yapmayacağım.
Vurma. Çık önümden, senin tankın niye kırmızı? Oha binlerce tank var. Senin bu yaptığını var ya.
<laughs>
Sen, sen
Oynamıyorum git. Ben o tanka binersem senin doğduğuna...
Tamam gülüm gel gel. Harbi bir şey yapmayacağım.
Ya bir git.
Delikanlı gibi gel gülüm ya. Benim adım Geblo'ysa yapmam ya.
Az önce de öldürdün.
Ayıp ediyorsun ha.
GEBLO değil ki adın.
Ama sen gitmiyorsun.
Ezme, ezme. Allah rızası için ezme.
Tamam o tanka bin bin. <laughs>
Yavrum gerçek ben çıkıyorum. Ben quit atıyorum.
Tamam tamam.
Bu ne ya?
Ama gülüm challenge bu challenge, Allah Allah, ayıp ediyorsun ha.
Ya git, git. Delikanlı dedin, delikanlı dedin lan, delikanlı dedin.
Gülüm delikanlıyız zaten. Ayıp ediyorsun ha.
Nasıl? Allah'ım ya Rabbim ya.
Aa freni patladı.
Şu kuleye bari atsaydın.
Tankın freni patladı gülüm. Allah.
<laughs> Allah'ım ya. Yavrum bak çok sinir.
Tamam gel gel.
Aha.
Ciddi söylüyorum gel.
İnanmıyorum sana artık, yeter ya.
Seni bizzat oraya ben götüreceğim.
Kaçın. İstemem, hiç güvenilir değil.
Çık tankın üstü. Oradan değil ama şunun üstüne çıkacaktın. Neyse.
Oraya ge- kadar gelinmiyor. Dur çıkayım gel. Ben böyle de çıkarım dur.
Bin.
Aha çıktım.
Aa çıktı harbiden. <laughs>
Bak yavrum.
Bilerek.
Gerçekten çok sinirleniyorum.
Oğlum bile...
Gerçekten çok sinirleniyorum.
Ya bilerek yapmadım ki, hayatımın anlamı.
Ulan korkma bak, korkma. Vurma bak. Arkadan vurma, haince düşman gibi. Onu benden çek. Görüyorum seni.
Lan. Lan ölmedi.
Sen şimdi naneyi yedin mi, yemedin mi?
E, hadi bakalım. Bakalım kim kazanacak tank savaşını. Zınk. GEBLO mu Ayşo mu? Olay şu anda parkurdan çıktı. Zınk.
Sen tank savaşlarında beni geçebilir misin ulan?
Gülüm canım bile gitmiyor biliyor musun? Şu arkadaki yere geç de. Yoksa tekrar labirentin içinden başlayacaksın.
Sus.
Gülüm ne yapıyorsun?
Hani ölmedim? Hani ölmedim?
Ben gidiyorum parkuru bitirmeye. Bu olay parkur değil mi abi? Bizim ne işimiz var tank savaşında?
Nasıl? Parkur mu?
Sana orada kolay gelsin.
Tankım sıkıştı.
<laughs> Ben ne yapabilirim?
Tankım sıkıştı.
<laughs> Bu parkuru kim yaptıysa Allah onun cezasını vermiş.
Abicim bu ne ya?
Tanktan nasıl ineceğiz biz?
Tanktan inmeyi bırak. Tank gitmiyor ki. Bence burada öldürmek amaç.
Ne yapıyorsun reis?
Tankın taşı.
Ya bunu nasıl yaptım? Ben nasıl kalkacağım şimdi?
<laughs> Oh, iyi oldu. İyi oldu.
Ya gülüm inemiyorum zaten.
Düşene bir tekme attım. Oh. Bum.
Gülüm.
O niye patlamıyor? Ne var ne var?
Lan canı az kaldı. Oğlum biz ne yapıyoruz? Biz nasıl bir parkur savaşının içerisindeyiz? Aha döndüm.
Çevireceğim çevireceğim, rahat ol.
Şimdi sen bitmedin mi? Aha.
Aha tankı da <laughs>
Ya gülüm bu ne bu ne? Biz ne yapıyoruz? İnsene şu tanktan.
İnemiyorum. Abicim bu ne? Sen bir hareket ettirsene tankını, gitsene.
Bu parkur sayılmaz. Biz çıkalım bence, bir daha girelim. Gülüm gel.
Bence de. Bu ne oldu böyle ya? Bunu kimse başaramaz ha.
Gülüm.
Aşkım aşkım.
üç, iki, bir, başla.
İki. Bir. Beni bekler misin aşkım aşkım? Lütfen aşkım aşkım.
Tamam bekliyorum bekliyorum. Hadi gel.
Aşkım aşkım bekle. Elimden tut.
Tamam gel gülüm ya, tutacağım.
Elimden tut.
Bu.
Bek. Yumruk.
<laughs>
Bak seni var ya yumruk manyağı yaparım çocuğu. Canımı o kadar azalttın ki git başımdan. Aşkım git. Neredesin?
Oo, keskin nişancı var burada. Selame aleyküm.
Yemin. Al. Ama senin bu yaptığın hainliği var ya kimse yapmaz.
<laughs>
Şimdi benim canım full.
Botçuk dur atsana.
Benim canım full, geliyorum ben seni yumruklamaya. Sen bekle.
Gel, gel gülüm gel. Ulan botçuk sakın ha. Lan saat.
İnşallah ölürsün.
Burada da bir bot varmış. Bot bak tam geçerken Allah benim cezamı vermesin. Tamam ben nasıl düştüm?
Oh iyi oldu. Sayıyla mı veriyorlar ulan?
Gülüm dur la.
Ne duracağım lan, sen durdun mu?
Gülüm az bir şey. Lan bir tane yedim bottan. Bot lan başımıza sen Rambo mu kesildin? Keskin nişancı mı kesildin?
Ha haydi gel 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 hadi.
Hayır geçtim.
Gel lan.
Ama yaptım.
Karşılama yumruğu.
Lan en baştan başladım. Nasıl en baştan başlatıyor?
Gel gel gel. Ay dedim, Allah kahretmesin. <gasps> Hain bot, hain bot.
<laughs> En baştan. <laughs> Hayır.
Ya çok mutsuzum şu an.
Ay Allah'ım, gidiyordum az kaldı.
Bottan yedin mi?
Yok yemedim biliyorum.
Beklesene beni.
Oradan buraya.
Ben ben seni beklemiştim.
Nereye beklemiştin? Nereye?
Yumruk atmak için beklemedim mi?
Vallahi buraya değiştim. Burada beklerim seni.
Hayır, hayır.
Aşağı düştü. <laughs>
Yavrum beni Allah aşkına şuradan çıkart bak, delireceğim bak.
Ama ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Biz yarışıyoruz şu an burada.
Niye bensiz geçtin? Niye bensiz geçtin yahu?
Sonra arkadaşlar dümdüz koşsam taktiğe bakın, taktiğe. bin I Q ya maşallah.
Bak bu merdanelerle var ya, evlenince sana ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın gülüm?
Döveceğim.
Ben valla bitirdikten sonra o cezayı sana çektirdikten sonra ne yapıyorsun yap. Burayı da bitirdim. Ben şu anda labirentteyim.
Hangi labirentte?
Gülüm kaç tane labirent gördün burada?
Ben labirenti geçtim bile.
Nasıl labirenti geçebiliyorsun?
Bak bakayım ben neredeyim?
Lan! Nasıl lan? Bir şey diyeceğim, nasıl geldin sen buraya?
<laughs> Çok da sorgulamamak lazım.
Allah Allah.
<laughs>
Ama sen şu an yanlış yerden gidiyorsun bence.
Yo, buradan gireceğim işte içeri.
Sen şu halkaları alıyor musun?
Hangi halkaları be?
Abi bu halkaları almadan oyun bitiriliyor mu?
Aha. Merdivenleri tek tek çıkıyorum.
Oğlum ben o zaman enayi miyim, buradan gidiyorum? Ben de geleceğim ya. Ya bu modu kim tasarladıysa bir amacı yok şekilde tasarlamış. Allah onun cezasını vermesin emi.
Buradan çıkış yok, ben kaldım. Aha.
Gülüm bir saniye, şaka, yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum.
Yumruğu, yumruğu atan kazanır.
Hayır. Dur gülüm, canım az zaten.
Gel dedim. Benim canım çok.
Ulan nasıl çıkacak?
Bilerek yumruğu yedim arkadaşlar.
İşte bu.
Ben buradan çıktım şimdi.
Yes.
Sen ne yapacaksın? <laughs>
Hain domdom seni. Ben ne yapacağım harbiden?
Allah yardımcın olsun gülüm gülüm. Ben bitireceğim ya, kafaya koydum.
Lan nesini bitireceğim? Ben yokum.
on altıya geldim. Buradan on yediye alacağım.
Bu parkuru yapan hangi işsiz kardeşimdi acaba? Çok merak ediyorum ha.
Oğlum yine beni geriye gönderiyorsun.
Ya benim buradan çıkmamın bir amacı yok mu? Anlamı yok mu? Nasıl çıkacağım yani? Çıkış yok mu?
Büyük ihtimal bu yirmiye gittiğim an bitecek kankiler. Rahat olun. Zınk! Victory mi? Victory.
Bu parkuru yapan kardeşimin
Sen, sen
Allah iyiliğini versin.
sevgiler, saygılar gönderiyorum ona.
Aynen öyle. Aynen. Sen şimdi bir lobiye gel gülüm.
<laughs>
Gel gel.
Gene cebim yanıyor. <laughs>
Alt tarafı çeyiz parandan bana bir şeyler ısmarlayacaksın gülüm. Gel.
Abi, abicim bu, bu şartlar altında ben çeyizimi nasıl tamamlayayım kankiler? Siz söyleyin. Bana siz söyleyin lütfen ya.
Şimdi saat şu anda gecenin bir ellisi kankiler. Bir saat sonra normalde ben sahur yapıp yatıyorum. Bugün diyorum ki sahurumu dışarıdan yiyeyim değil mi Ayşe Hanım?
Ne alaka? Evdeki yemekler suyu mu çıktı ya bu?
Maksat zaten burada sana acı çektirmek, eziyet çektirmek ve cebindeki paraya göz koymak.
Maddi manevi zararsın.
Ayşe'cim harbi bir sahurluk söyle de sahurumu yapıp eve gidip yatacağım ya.
İstiyorsun? Ne istiyorsun hayatımın anlamını söyleyeyim.
Bak işte gülüm öyle çorbaymış, efendime söyleyeyim ekmek arası peynir, zeytin, domatesmiş, sucuklu yumurtaymış, meleme. Ne varsa bir şeyler söyle işte ya.
Ulan dışarıdan ekmek arası zeytin mi söyleniyor? Burada bizi yiyorsun şu an.
Neyse kankiler, biz söyleyeceğimiz şeyi kararlaştıralım. Yemeğim, sahurluğum geldi mi görüşürüz. Evet geldi. Adam geldi şu anda. Karşımda sahurluğum. Ayşe'cim ne söylemişsin böyle ya?
Söyledik bir şeyler işte.
Ne yazıyor bunun üstünde? Kuşbaşılı kaşarlı pide. Arkadaşlar Ayşe yengenizin kesesine bereket. Allah razı olsun. Olmasa ben bugün sahur yapamazdım.
Afiyet bal şeker olsun.
Aa kankiler, ama siz bu videoyu iftardan önce izlediğiniz için hiç canınızı çektirmeyeceğim. Şöyle ben bir bakayım. Kapattım. Ben bu sahurumu birazdan yaparım. Ayşe yengenize çok teşekkür ediyorum tekrardan gülüm.
Ne demek aşkım aşkım. Her zaman yeniliyorum. Her zaman yemek ısmarlıyorum. Lafım olur olmaz.
Olur böyle şeyler olur. Kankiler siz videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden hayırlı iftarlarınız olsun.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere kankiler.
Görüşürüz kankiler.